Altın piyasasında son durum ortalama olarak 4425 ile 4400 TL aralığında bir sıkışmada. Yani dünyada oluşabilecek jeopolitik gelişmelerden çok fazla bir sonuç gelmediği için, netleşmediği için yön tarafını tayin edemedi. Yukarı ya da aşağı şeklinde yönlendiremedi şu anda kendini. Şu anda stabil seviyede yaklaşık bir haftadır bu seviyelerde hareket ediyor. Dünyadaki bu savaşların, daha doğrusu zulümlerin diyeyim bitmeyeceği hepimizin göz önünde. Altın savaştan, kaostan beslenen bir maden. Bir de baktığımız zaman maden. Yani bugün baktığımızda dolar, euro nedir? Kağıt parçasıdır. 10 senelik periyota baktığımızda her sene sonunda altın hepsine %50, %60 fark atmıştır. Bundan kaynaklı olarak altının değer kaybetme gibi bir lüksü yok. Bugün 3. Dünya Savaşı çıksa ticaretimizi, alışverişlerimizi, ülkelerin arasındaki alışverişleri madenle yapacak olduğumuzdan dolayı bu madenin değer kaybetme şansı çok zor. Yani bir geri yapıyorsa her zaman üç ileri yapacaktır. Yatırımcılar bu açıdan uzun vadeli olarak düşündükleri takdirde hiç korkmadan altına yatırımlarını yapabilirler. Normal şartlarda yıl sonu benim tahminim yani yaklaşık olarak 4700 lira bantlarındaydı. Ama ben bunu 5000 lira olarak güncelledim şu anda. Çünkü çok hızlı reaksiyon gösterdi. Yılın başlarından bu sürece kadar çok hızlı bir yükseliş grafiği sergiledi. Daha yüksek olabilir mi? Bence yine olabilir. Ama tabii tahmin olarak konuştuğumuz için ben 5000 ile 5200 TL bandı aralığında olacağını düşünüyorum açıkçası. Altın borcu olan vatandaşlarımızın Allah yardımcısı olsun öncelikle. Her bekleyen, şimdi bizim de bununla ilgili çevremizde, müşterilerimizde, arkadaşlarımızla çok fazla bu durumlarla karşılaşıyoruz. Her bekleyen, beklediği her gün için kayıp yaşıyor. Böyle bir mağduriyet var. O yüzden imkanlar dahilinde olduğu süre içerisinde borcumuzu ne kadar erken kapatırsak onlar için de alacaklı olan kişi için de daha sağlıklı olmuş oluyor. Yani altın yatırımına yeni başlayacak kişilere tavsiyemiz şöyle, yani uzun vadeli süreçlerde düşündüğü zaman ben mesela kendi müşterilerimize, kendi çevremize yönlendirme yaparken ya ben altını alayım, bu kadar param var, evimi sattım, arabamı sattım, bir aylık koyayım, bir ay sonra kazanayım. Altın kısa vadeli bir yatırım aracı değildir. Kısa vadede çok güzel kazandırdığı ama çok fazla da kaybettiği görülmüştür. O yüzden altın uzun vadeli bir yatırım aracıdır. O yüzden uzun vadeli yatırım yapacak müşterilerimiz yüklü miktarda paralarını altına yatırmasını tavsiye ediyoruz biz. Çünkü böyle çok fazla alayım, satayım, oynayayım yapıldığı zaman çok büyük kayıplara, çok büyük hüsranlara uğrayabiliyor müşterilerimiz. O yüzden uzun vadeli düşündükleri takdirde altında korkmadan yatırımlarını yapabilirler gönül rahatlığıyla.